Sağ ol Efe'cim, sen de seviliyorsun. Hepiniz seviliyorsunuz arkadaşlar.
Put up your hands and stand where I can see you.
All right, you got me, homie. All right. You know how to work that face recognition shit already?
I'll figure it out.
Bizim kafası kırık geldi yine.
You can use the sticks to move the camera, zoom in and out. It'll pick up pedestrians carrying the 2012 SA state license. If you target them, the scanner accesses the database and pulls their record.
Teşekkür ederim Şaban. Evet, GTA 5 oynuyoruz. Bir de Payday yükledim. Payday da oynamayı düşünüyorum. Biliyor musunuz Payday'ı? Daha önce oynayan var mı? Takip ettiğin için çekilişe de katılacaksın.
Man, fuck that.
İleride çekiliş yapmayı düşünüyorum. Sadece takipçilerim özel.
Any old shit. You want me to take it out on the LSPD representative sitting beside me? Man, just get to Howick. Dude we looking for is down that way. I'll follow in the car. Howick, you heard the man. Wherever you want to go. You arrested
Ne çekilişi? Ya şu an için tam çekilişin konusu belli değil. Onu katılım sayısına göre belirleyeceğim. Takipçi sayısına göre belirleyeceğim. Ama sizlerin işine yarayabilecek şekilde bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Yani sizlerin ihtiyacı olan şeyler doğrultusunda. Siz bana takipçi olarak destek olacaksınız. Ben de size ufak bir hediye vermiş olacağım yani. Bir karşılık olarak değil tabi de içimden geldiği için yapacağım bunu. Tabi ilerleyen zamanlarda, şu an değil. Benim de şu an normalde biraz işlerim var. Onları da halletmem gerekiyor. Daha sonrasında çekilişimizi en kısa sürede gerçekleştireceğiz.
The dude's name is Chad Mulligan. All right? Chad Mulligan. Roger that.
Jack Mulligan. Galiba bu değildi.
Huh? This isn't the one.
O değil.
Two guys on a rooftop going at it.
Bu ne yapıyor? Oradan birini aşağı atacak. Bu da değil. Bu mu? Bu da değil. Diğeri nerede? Ha, burada. Ha, bunu taradık ya.
Suspect's not in the area. I repeat, suspect not found in the area.
Tamamdır, yarın ben ona bakacağım. Merak etme.
Couple blocks east of there.
Yarın görüşürüz. Zaten yarın erken açarım. Bekliyorum seni. Bu kaç tane hedef ya. Cemal hoş geldin. Sen buradaydın. Nereye gittin? Teşekkür ederim yoncalar için.
Would you look at that couple? Finally, some normal, adjusted, healthy people in this horrible town.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Görüşürüz.
We've got a positive ID on the suspect. I repeat, we have visual on Chad Mulligan. No vehicle in sight.
All right, look, cool. We looking for his lockup, dog, all right? Stay on him and look out.
Roger that.
Bu muymuş aradığımız adam? Chad Mulligan. Instagram açacağım. Kanala ait bir Instagram adresi açacağım. O zaman burada paylaşacağım arkadaşlar Instagram'ımı. Selam Cemal, hoş geldin. Tekrar. Şu adamı izleyelim. Bu adamın arabası galiba yanlardan böyle ateş ediyordu. Ön çamurluklardan iki tane silah çıkıyordu. Ateş ediyordu o şekilde.
We have lost sight of the suspect. Might have to send Pilot Boy down to draw him out. Hold on, wait. You should come out from behind that building.
Bu şekildeyken böyle düşünsenize, şu polis teknolojisine bakın arkadaşlar. Yani helikopterden şey tespiti yapıyor, sicil tespiti yapıyor yani. GBT'nizi tarıyor. Ki bu 2013'ün oyunuydu galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Acaba şu an nasıl teknolojiler var yani? Tahmin etmek zor.
Suspect stopped walking. Appears to be accessing a small garage.
All right, this is it. I'ma get the car.
Ben bu adamın arabasını yapıyorum. Bu adam sürekli başka araba alıyor. Bak o araba, evet. Z-Type. Adım Volkan.
We no longer have visual
Ya yoruma bakarken Z-Type'ı kaçırdım.
Suspect going west toward El Rancho.
Ha, buradaymış, tamam. Buradan gidiyor bu şekilde.
Where is car going north on El Rancho? Woo, woo, woo. All units be advised, we have a possible joyrider heading west on Howick in a black Z-type.
Hey, man, you getting other cops on this shit?
Sesimden dolayı mı 22 dedi?
Oh, okay. Well, I fucking don't.
Dur be artık be adam, dur be.
This is Chopper Unit 3. Reports are greatly exaggerated. Over. Your boy Chad very nearly totaled the score. Oh, Chad, that was close.
Sevindim bak buna ya. Sesim genç gösteriyorsa bu kadar.
I'm moving in.
Ama maalesef 28 yaşındayım.
Fuck this shit, man. Hey, you my eyes, right? Suspect back on Del Perro heading west.
Bu adamın arabasını nasıl durduracağız biz ya?
You gotta speed this up. He's getting away.
Frank'e geçeceğiz galiba şu an.
Reckless driver sighted crossing Dorset Drive.
Teşekkür ederim.
Suspect sighted near the Life Invader offices.
Sizlerin bu şekilde övgüleri oldukça benim yayınlarım daha iyi olacaktır arkadaşlar. Yani yayınlarımı daha hevesli yapacağım. Bunun sonucunda çekilişlerimiz daha güzel olacaktır tabii ki.
He's turned into an alley off Del Perro. Hey, where this fucking asshole at?
Otoparka girdi.
Lost sight of suspect near a parking garage. Request ground units to investigate. Hey, buddy, lower our altitude so I can see in. Slow and steady. This camera's giving me a little air sickness. I get violent when I'm queasy. Yeah, I'm sorry. I'll keep her steady.
Nerede bu?
All garage exits clear. Suspect is in the building.
Görevin adına bitince bakarız. Şu an tam hatırlamadım.
I can't see him. Need some help here, flyboy.
Dikkat etmedim açıkçası.
Where is he? You can toggle to thermal vision if you think that would help. Oh, well, you might have just earned yourself a reprieve. You know, I think I'm developing feelings for you.
Şu olabilir.
Okay, I'm seeing things a little more clearly. Hey, can y'all still see me? I'm in the middle of the garage, man, right here.
Tam bu Franklin mi?
Roger, we have visual. Hey, you reading other heat signatures on this level? Man in his car to my right. Who looks like he's on the phone. Fuck, dude could be calling the feds, homie. Nah, what else you got?
Bu değil. Bu hiç olmaz. Şuna bak.
We got a guy standing over by a row of cars, middle of the floor.
Tamam dostum, Allah'a emanet sen de. Görüşürüz, kendine iyi bak. Yine beklerim.
Hey, that ain't damn. You're the reason these places stink. Stank ass motherfucker. Looks like a man leaning against a car to my left. I'm on it.
Acaba bu mu? Bence şuydu ya.
Don't know what he's doing Here, but he ain't him, homie. Near side of the garage, on my left, there's a man in a car. This better be him. This better be the guy.
Bu.
Hey, that's the motherfucker. Thank you, Trevor Phillips.
I know you think this car might be worth something, but it ain't. It ain't got no resale. Zilch.
Suspect down! Fine work, ground unit.
Bacağına sıktım sadece, ölmedi herhalde.
Mr. Clinton.
Hey, Molly, right? I got that car for y'all.
The Z-type? Mr. Weston will be glad you caught us. He wanted to see it before we took off. We're on the way to his personal hangar at Los Santos International. I'll tell them to expect you at the gate.
All right. Hey, I'm delivering the ride to Los Santos International.
Hey, is the lady gonna be there? Or just the dick who ain't paying us till we get all the cars?
Macera şimdi başlıyordu galiba.
Shit, I think they both gonna be there, dog. Devin and Molly.
Say hello from me to Molly.
Man, I ain't hitting on nobody for you, man. Least of all, her.
Come on, why not? It's about time I settled down.
Shit, man, you need like a lion tamer or some shit. This girl, man, she got balls, dog, but she needs some serious stones to handle your ass.
Arabayı iyi durumda istiyorlar. O yüzden biraz dikkatli sürmemiz gerekiyor.
Just say hello.
Man, I ain't gonna be a part of that.
Ama trafik çok yoğun ya.
After everything I've done for you, you are just like Michael.
Trafiğe de bir mod yükletecekler bana illa. Hiç bir mil kalmış. Süre sınırımız da yok. Ama bu arabayı başka bir şeyde kullanıyorduk biz, doğru. Şu an teslim ediyorduk ama başka bir görevde bu arabayı yine kullanıyorduk. Şimdi aklıma geldi. Yok ya, o kadar da güzel değil. Benim arabalarım daha güzel. Bakalım hiç bir yere çarpmadan götürebileceğiz mi? Galiba bir yere çarpmadan getirdik arabayı. Aç kapıyı Veysel Efendi.
Hey, I'm supposed to meet Devin Weston here.
Mr. Weston's hangar is up there on the left.
Oh, there she is. <laughs> You know, if this beauty was a woman, I'd have to break my 20 and under rule.
Man, I just stick to driving, all right?
Hey, tell me something. You know how many of these things they made?
Shit, like 10?
Kaç tane üretilmiş?
No, not like 10, man.
Bir tane mi?
Exactly 10.
Oh, wow, man. You one of them type of dudes, huh?
Tell you something, how'd you like to drive a car like this one day, man? For real.
Like this or this?
Oh, <laughs> man, right back at me, homie. Really nice. Hey, you know something? You're not like those snowbird retiree pals of yours. You are sharp, man.
Man, I'm just looking for a paycheck for my services.
No, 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 don't worry. It'll come. That'll come. But right now, it is life lesson time, pal. You have got to wake up to what's real in this situation, bro. Take me, right? I am opportunity. I'm security. I'm fast cars, blow jobs. I got the world on a plate. Those two clowns, oh man, they are the worst kind of disaster that can ever come down. They are a full core meltdown, and you're just standing there soaking up major radiation. You have got to take stock, man. Make that call before it's too late.
Yeah, all right, man. I will.
Before it's too late, man.
Yeah.
Just take any car and go!
Vay be. Başka arabaya binelim ya sürekli. Biraz da oyun arabalarına binelim değil mi? Zentorno'yu zaten yapmıştık. Batman'e binelim mi? Roketli. Bize bunu fullleyelim şöyle.